Evet. Defne tanelerini ağaçlardan çırparak, sopalarla çırparak kopardık. Yere ve çadırların üzerine düşenleri tek tek elle ayarlayarak içindeki çer çöp, kirden eleyerek, saplarını, kurumuşları, çürümüşleri eleyerek şu gördüğünüz üzerinde toz daha yok, tertemiz hale getirdik. Kazana doldurduk. Şimdi üstüne su koyuyoruz. Yaklaşık olarak bir karış ya da dört parmak, beş parmak üstte seyredecek şekilde su olması gerekir, lazım. Ondan sonra da altına ateş yakacağız. Odunlar da şunlar. Daha da bir sürü odun alacak. Bu odunlar kafi, yeterli değil. Sadece odun ateşi gerekli. Odun ateşi lazım. Yavaş yavaş su doluyor. Bakın böyle tertemiz olacak. İşte o bahsettiğim çer, çöp, sap, kuru, muru, çürümüş, pisliğiyle, kirliliğiyle insanlar kazana doldurup kaynatıp yağ elde etmeye çalışıyor. Sonra defne yağıdır diye satıyor. Altında da ıvır zıvır yanacak tarzda madde ne varsa yakılıyor. Pişirilmeye çalışıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Yağın kalitesini, kokusunu, tadını, içeriğini bozar. Biz sadece odun ateşinde yapıyoruz. Ve kendi odunları. Bakın bunlar kurumuş defne yaprakları. Çalı çırpısı. Odunları da var tabi. Onları da yakacağız. Yavaş yavaş su doluyor. Taneler üstünden bir karış, beş parmak ya da dört parmak olacak şekilde dolduruyoruz. Sonra altına ateş yakıyoruz. Bakın içinde pislik olsaydı böyle yüzeye çıkardı. İçinde bir tane pislik yok. Ateşi yaktık. Yaklaşık bir saattir altında ateş yanıyor. Daha henüz tam olarak kaynamaya başlamadı. Bakın şu üzerindeki böyle buhardan görünüyor mu bilmiyorum. Hafif böyle yeşilimsi böyle tortular falan var. İşte bunlar onun yağ oluşumu. Yavaş yavaş yağını bırakıyor ama daha taneler pişmedi. Kaynamadı da tam olarak. Bakın mesela şöyle şuralarda böyle şu yeşilimsi şeyler. Şuradaki mesela şöyle yeşilimsi şunlar şöyle. İşte yağ oluyor bunlar. Yavaş yavaş yağını bırakıyor.
Evet, yavaş yavaş <clears throat> kaynamaya başladı. Bakın şu yeşil görünen tortular, bunların hepsi yağ, yağ oluşumu. Yavaş yavaş yağını salıveriyor. Ateş de böyle kontrollü bir ateş. Yavaş yavaş sine sine tanelerin pişmesi lazım. Böyle çok yoğun bir ateş yakmamak lazım. Dibi tutar, dibi yapışır, taneler yanar. Bir tane tane, birkaç tane, bir avuç tane yansa dahi yanık kokusu bütün defne tanelerine siner. Onlara sindiği gibi yağa da siner. Koku yanık yağ kokusu şeklinde olur. Haliyle ondan yapılan sabun da keza aynı şekilde kokuya sahip olur. Kalitesi düşük olur. Defnenin piştiği nasıl anlaşılır? Bakın. Şöyle biraz numune falan aldım. Böyle parmağınızla bastırdığınız an vakit kabuğu böyle sıyrılıyorsa bu yeterdir, kafidir. Bizim zaten çekirdekle işimiz yok esasen. Yağ kabuktan çıkıyor. Böyle sıyrıldı mı kafidir. Bakın elim bile yağlandı yani. Ama biz gene eski tarz usul dedelerimizden gördüğümüz kadarıyla gene biraz daha kaynatacağız. Biraz suyunu çeksin, suyunu içsin. Yani asıl bilinen kıvamı şöyledir. Elinizi parmaklarınızı batırdığınızda böyle tane dağılıyorsa ki bakın şu an tane dağılmıyor. Parmağınızı batırdığınızda böyle haşlanmış patates kıvamında oluyorsa ki eğer, hani çatalla kaşıkla bazen kontrol edersiniz ya patates pişmiş midir pişmemiştir falan diye. Aynen o şekilde bakın parmağımızda dağılıyor ve parmağımız onun çekirdeğin içine giriyorsa kafidir. Ama bence bu kadar fazla kaynatmanın, pişirmenin gereği yok. Bizim demin de bahsettiğim gibi çekirdekle bir işimiz yok. Kabuktan çıkıyor yağ, çekirdekten değil. Ama biraz daha da kaynatacağız. Biraz da çekirdeği de gene pişsin. Daha güzel olsun. Evet, biraz daha kaynadı. Bakın yağ yüzeye çıkıyor yavaş yavaş. Ama biraz daha da kaynatacağız. Suyu mümkün mertebe en az seviyesine düşürmeye çalışacağız. Tabi bu şekilde sadece yağ elde edilmiyor.
Bu soğuduktan sonra, piştikten, istenilen kıvama geldikten sonra köfte yoğurur gibi ellerimizle teker teker bu kazandaki defneleri belli bir ölçekle köfte yoğurur gibi yoğurayıp sonra bunları içine su katıp tekrar yoğurayıp suyla yıkayıp elekten geçirip yağın oluşumunu yapmaya çalışacağız. Bakın yağlar kenarlarda birikiveriyor. Kazan kazan yavaş yavaş kaynıyor. Bakın demin de bahsettiğim gibi kabuk anında soyuldu. Pişmiş. Şimdi bahsettiğim gibi bakalım patates kıvamında çekirdek pişmiş mi? Demin bir tane koydum şurada, bakın duruyor. Kaçtı. Kaygan olduğu için elde tutulmuyor, kayıyor. İçinde yağ var çünkü. Bakın elde dağıldı böyle. Biraz daha lazım. Böyle patates tırnağınızı battırdığınız anda git böyle patates, haşlanmış patates kıvamında olması lazım. Ama demin de belirttiğim gibi esasen buna gerek yok. Yani büyüklerimiz hep böyle kontrol ederdi. Çünkü bizim çekirdekle işimiz yok. Bizim işimiz kabukla. Ama gene usullere uygun biraz daha kaynatacağız. Benim derdim sadece üstteki yüzeysel suyu biraz buharlaşıp gitmesi ve defnenin de emmesi. Yüzeye çıkacak yağ. O bana lazım. Şöyle kaynıyor. Buhardan gözükmüyor. Bayağı böyle yoğun bir kaynama var. Yağ oluşumu gözüküyor. Yeşilden böyle koyu bir yeşile döndü. Bakın şurada seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuralarda bakın koyu bir yeşil limsi. Aynen yağ kıvamını tarzı dediğimiz bir kıvamda oluşmuş. Demin köpük köpüktü, tortu şekli köpük köpüktü. Şimdi bakın böyle daha bir farklı. Bu yağın oluşumu evresi.
Atladığım bir detay. Arada bir karıştırmak lazım. Dibi yapışmasın falan diye. Böyle bir kürekle. Şunun gibi bazen böyle bir çatalla dibi yapışmasın diye. Ama da fazla da karıştırmamak lazım. Hani bir deyim vardır. İşte karıştırma kokusu falan çıkar bildiğiniz şey. İşte fazla da karıştırmamak lazım. Yakma ihtimali de artar o şekilde. Yani profesyonelce bir şekilde bu işi yapmak lazım. Artık böyle kısık ateşle kaynatmaya devam. Gerçi biraz sonra komple ateşi altından çekeceğim. Bakın, yağ oluşumu evresi tamamlandı. Yanlış anlaşılmasın. Yağ sadece bundan ibaret değil. Bu ilk kaynamada yüzeye vuran yağ kalitesiyle sonradan elde ettiğimiz hani köfte, hamur yoğurar gibi yoğurduğumuz yağla aynı değildir. Bu bambaşka bir yağdır. İlk kaynatmayla yüzeye vuran bu yağ özelliği farklıdır. Onu da açıklamıyorum. Özelliği neden farklıdır? Onda kilo fiyatı da gene farklıdır. Bu 300 liradır kilosu. Daha önce köpük köpüktü böyle. Bir tabaka oluşumu oluyordu köpük köpük. Bir tortu oluşuyordu. Şimdi o tortu gitti, o köpükler gitti. Komple böyle bir yağ tabakası, böyle koyu yeşilimsi bir yağ tabakası. Bakın. İşte bu yüzeydeki komple yağ. Şöyle bakın. Bu her derde deva olan yağ. Evet, bir yandan çekip bir yandan işi yapmak biraz zor. Yardımcı da yok. Sadece yağı almaya çalışıyoruz. Birazcık da su da karışabilir. Ama mümkün mertebe yüzeydeki yağı almaya çalışıyoruz.
İster istemez su da karışabiliyor tabi. Mümkün mertebe işte dikkat etmek lazım. Zaten bu soğuduktan sonra donacaktır. Donduktan sonra da tekrar bir eleme falan yapmanız lazım. Elekten geçirmeniz lazım. Su alt tarafta, yağ üst tarafta seyredecek. İçinde taneleri olduğu için işte yağını almak bu zor. Diğerinde daha kolay. Hani onu köfte hamur yoğurar gibi yoğurduktan sonra, suyla yıkadıktan sonra, kaynattıktan sonra o yağı almak daha kolay oluyor. Şimdi içinde taneler falan olunca zor. Tava çünkü dibe de değiyor. Fazla batıramıyorsunuz. Fazla batırsanız bu sefer suyu da almış olacaksınız. Böyle yüzeysel yüzeysel gezdirerekten almaya çalışıyoruz. Zaten burada işte taneler çıkıyor. Bakın dikkat ederseniz elekten geçiriyoruz bu şekilde.